Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.
Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere bir kanal tanıtmak istiyorum. Ee, kanalın linki açıklamada ve i butonunda mevcut. Bu kanala gidip son videosuna tıklayıp arkadaşlar gördüğünüz üzere son videosunda beş adet e, M V I P Plus veriyor.
Hepinize
Çekiliş yapıyormuş. E, buraya gelip arkadaşlar videoyu izlersiniz ve e, nasıl hani çekilişe katılacağınızı öğrendiğinizde de katılırsınız. Ayrıca gelip bu videoyu beğenirsiniz ve abone olup bildirimlerini açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Dediğim gibi ben bunlardan bir ücret kazanıyorum ve sizin de hani destek olmanızı gerçekten çok istiyorum. Neyse arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerin kısa bir zamanınızı almak istiyorum. Bildiğiniz üzere de kanalımda bir katıl butonu var ve bu katıl butonundan bana ücretli bir şekilde kanalıma katılabiliyorsunuz. Yani üye olabiliyorsunuz ve bu üye olduğunuzda sizlere efsane özellikler var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere işte yayınlarda değişik emojiler kullanabiliyorsunuz. Ne bileyim Discord'da rank alıyorsunuz. E, videoya çıkma şansı falan yakalıyorsunuz. E, zaten özellikleri yazıyor ve solda gösteriyorum arkadaşlar şu an ve bir tane de bir özelliğimiz vardı. Altın vızvız ve üstleri ve üstü olanların isimlerini videoda söyleyecektim ve bunu ben uzun bir zaman yapamamıştım. Fakat artık yapacağım. Her videonun başında e, bu videodan sonra örneğin birkaç kişi yine altın vızvız ve üstü aldı. Diğer videomda onların isimlerini okuyacağım. Böyle bir şeye karar verdim çünkü ben oraya öyle bir özellik yazdım ve benim bunu yapmam lazım. Neyse şimdi hemen şöyle bakmak istiyorum. E, altın vızvız alan arkadaşlarımız Comeback Hakim, Nova Winner, Eren Lol, Dark Lost West, E Sensei, Tunus Bey, Real Paddis, Comedy Craft bana altın vızvız almış. Bu arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Mary Cheat Aslan, Ege Coşkun, Orçun ama Mutlu olan, İ Kulut Apple yetmiş iki, Elmas vızvız almış arkadaşlar. Onlara da buradan koca bir kalp gönderiyorum. Ve arkadaşlar X Palenza Y T, X Berkay, X Fezi ve X Zezi, evet full X ile e, bana boss vız vız almış. Onlara buradan koskocaman kalp gönderiyorum. Ve arkadaşlar bugün saat on dokuz sıfır sıfırda efsane bir yayın var. Eğer kanalıma üye olmak istiyorsanız, yayında olursanız hem isminiz çıkar, bunu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar bence yayında üye olmanızı öneririm. Eğer bana üye olmak istiyorsanız katıldan. Bugün dediğim gibi on dokuz sıfır sıfırdaki yayını herkesi de bekliyorum bu arada. Gelip orada üye olabilirsiniz. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar bu videonun konusu sizlere nasıl kanat alabileceğini göstermekte. Sizlere hemen göstermek istiyorum. Market yerine giriyorsunuz ve burada kod kullan iyi tatiller yazıyorsunuz ve kullana basıyorsunuz ve Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce yanlış kodu gösterdim. Buraya bunu yazıyorsunuz ve kullan diyorsunuz. Açıklamada da vereceğim kodu ve gördüğünüz gibi yedi günlük kanat üyeliği alıyorsunuz ve kanalınızı da ayarlamak için buradan skin ve kanat diyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi kanat üyeliği değiştir var. Buradan istediğiniz kanatı seçebiliyorsunuz. Hemen gelsin bakalım. E, pelerin yükle, kanat yükle diyorsunuz ve burada gördüğünüz üzere kanatlar e, mevcut olarak çıkıyor. Biz buradan yeşili seçiyorum. Bildiğiniz üzere benim skinim yeşil ve gördüğünüz üzere kanadımı almış oluyorum. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim.
Kimler şey adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Zirvedeydim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım ve yanımda bugün Eligan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Evet, bugün gördüğünüz üzere yeni bir videoyla karşınızdayım. Hemen şunu şöyle sana basayım. Kanka ortaya yol yap ya.
Oh, eyvallah canım, eyvallah.
Hani koskocaman xvezzy mi yol yapacak arkadaşlar, doğru değil mi ya?
Paşam buyurun paşam.
<laughs> ee, arkamızda adamlar var.
Gelin paşam böyle.
Sen istersen onları öldür.
Paşam düşüyorum paşam.
Dur dur, ben seni koruyacağım, tamam mı? Hiç sıkıntı yok.
Dur tamam, sen beni koru.
Bak öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya.
Oğlum sen nasıl dalarsın lan Vezi'ye he?
E, bu arada arkadaşlar yayından daha yeni çıktık. Bu yüzden işte bilgisayarım falan kasarsa sizlerden özür diliyorum. Bugün konusuzluktan bu videoyu çekiyoruz. Öncelikle bu videonun sponsoru e, <laughs> Levis'e teşekkür ediyorum. Çaktırmayın. E, yayında Levis yapısı geldi.
Çok teşekkür ederiz.
Yani Levis Bey geldi.
Evet Levis.
E, Levis mi normal ismi? Şey, ismini unuttum daha doğrusu, biliyordum da.
Levis Levis.
Levis, he, Levis geldi. E, ve dedi ki yani bir dakika, ne diyordu ona Yusuf?
Levrek.
He, Levrek Bey geldi ve dedi ki aa, bedava kanat veriyormuş craftrise ve benim de konum yoktu dedim, hemen çekiyorum bu videoyu ve bu videoyu da çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar bugün saat on dokuz sıfır sıfırda yani yedide yayın olacak bu videoyu izlediğiniz zaman.
Aynen, izlemeyi unutmayın arkadaşlar yani.
Yayına gelsinler değil mi Eligan? Çok eğleniyoruz.
Tabii oğlum, çok eğleniyoruz.
Değil mi? Gelin yani arkadaşlar.
Ve e, önceki yayında arkadaşlar, yani dünkü yayında e, bir arkadaşımız ban yedi.
<laughs> Dünkü yayın aslında bizim için bugün ama sizin için yarın.
Aynen.
Yok dün pardon, yarın ne?
Yarın çarşamba.
Çok süper düşürdüm. Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Of of of, birisini attım birisini attım. Ya benim kılıcım vurmuyor, canı gitmiyor adamın. Heh, bunu da attım.
Kanka, kanka yargı dağıttık.
Dağıttım.
Dağıttık. Kaç kilim var?
Dört.
Bir dakika, benim de dört olacak şimdi. Sen iyi izle kardeşim. üçtü ama dört yapacağım şimdi.
İyi izliyorum. Ben ben buradan izliyorum kanka. Adam nerede?
Adam ha tam önümüzde.
Adam ağaçta mı?
Yok kanka. Oha, bunlar ne yapıyor?
Bir dakika, aslında şey bulup gidelim yanlarına. Bu arada kanki sesini biraz kısar mısın ya şu Discord'dan falan, ya da Discord'dan kısmı da çok sanki fazla geldi gibi oldu. Gibi oldu.
Yankı mı?
Yok kanki sesin.
Sesim ha dur kısayım.
Bir nasıl kız?
Nasıl kısayım?
Ayarlardan şöyle bir yüzde üç dört falan öyle bir şey.
Dur. Şu an nasıl?
Fazla değil. Şu an güzel. Heh, tamam.
Tamam.
Ee, arkadaşlar zaten ben kodu videoların bir yerinde işte koyacağım. Büyük bir ihtimal başına koyarım. Bu kadar bir YouTuber yok.
Oğlum biz bu adama nasıl gideceğiz?
Ben videonun başına koyacağım büyük ihtimal. Çünkü craftrise bunu paylaştı ve videoyu hani izlemenize hiç gerek yok. Tabii beni seviyorsanız zaten videomu izliyorsunuzdur. Onun dışında izlemeniz için böyle bir şey yapmama gerek yok.
Değil mi?
Ee, ve bir dakika, ama videonun ortalarında bildiğiniz üzere gizli bir şifre var.
Oh.
Bu şifreye bakalım kimler bulacak. Kimler bulacak Eligan?
Ben bulacağım. Ee, bir de başka kim bulsun? İzleyicilerimiz bulsun değil mi?
Evet, e, bu arada buldum bile şifreyi şu an. Dur, videonun ortalarında söyleyeceğim. Çok güzel bir şifrem var bu videoya özel.
Vallahi ama bana da söylesene.
Şöyle gidelim bakalım. E bu arada yani bazıları hani şöyle bir şey yapıyor. Bunu aslında aklınıza belki getirmiş olurum. E, bakıyorlar şeye, yorumlara. Hani ne yazmışlar o da yazıyor. Yani bunu yapmayın lütfen arkadaşlar. Hani yapmazsanız çok mutlu olurum gerçekten. Hani bunu hakkınızda yapın. E, konuşamadım bu arada. Neyse, ikinci parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere konumuzu bile biliyorlar artık. Tabii yayında söylediğim için bu videoyu çekeceğimi. E, dediğim gibi yayınlara da gelmeyi unutmayın. Daha demin daha yeni yayından çıktık. Pingime bakayım. E, bir buçuk saat falan yayın yaptık. Bu videoyu hemen montaj diyeceğim. Öyle. Geçiyor muyuz hadi.
Oğlum zaten iki blokluk yer neyine uçtu?
Ama uçuyordum. Vallahi gidiyordum ha. Köşesinden döndüm.
<laughs> Oğlum iki blokluk yerden niye atlıyorsun sen?
Ka- kanka basayım dedim de buradaki sandığı biri almış.
Psikopat mısın?
Şunları hemen alalım.
Oğlum ortada ortada çok kötü olaylar var. Orçun
Tamam, geldim geldim geldim. E, bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu hediyeleri için craftrise'e de teşekkür ederiz yani. Güzel bir şey olmuş.
aynen çok güzel olmuş.
E, şimdi şöyle düşünenler vardır. Hani neden V I P vermiyor da gidip de böyle şey veriyor. V I P verse çok saçma olur. Sonuçta herkes V I P olacak. Öyle bazı sunucular yapıyor, ne bileyim, çok saçma geliyor bana. Ve bu adam beni
Ya bu o genelde bir gelişme taktiği, aktiflik arttırmak için.
öldüm ben. Seni izleyeceğim.
Aa salıyor galiba.
Yani vi- <clears throat> aynen aynen bazı küçük sunucular yapıyor genellikle.
Bak foto diyor foto bak bak bak.
Hani öyle düşünmeyin. Çünkü herkesin olsa çok saçma olurdu ve öyle.
Dur ben de böyle kalp göndereyim bari bak. Orçun kıskan.
<laughs> Ee, kardeşim gönder.
Tamam sen konunu anlatmaya devam et. Ben de ayak uydururum.
Öyle yani. Yani e, başka bir şey vereme, veremezler. Konuşamadım. Şimdi yedi gün bunu verdiler. Bence diğer yedi günde başka bir şey verecekler. Bence pelerin verirler düşünüyorum.
Bence verirlerse çok efsane olur.
Yani bu da gerçekten güzel bir hediye olmuş kanat. E, ben de ilk defa kanat aldım açıkçası. E, hiç böyle artık uzun zamandır Craftrise'a bir şey yatırmıyorum ki.
Ah ah ah.
Yatırmamaya karar verdim çünkü ve bayağı bir uzun bir zamandan sonra, daha doğrusu yani Burada kanat görmek çok değişik oldu. Şu an hiç alışamadım.
Tamam anladık, on K olacaksın.
Aynen.
Tamam yani bu kadar da şey yapma.
E, tamam tamam. Ee, arkadaşlar bu arada ha öldün mü?
Ve öldüm.
Tamam, devam edeyim şöyle ben. Ee, vallahi hiç videoyu durdurup da videoyu çıkartmayı denemeyeceğim. Çünkü bu gerçekten çok yoruldum. Konuşmaktan da yoruldum. Değil mi kardeşim? Sen yoruldun mu?
E, Ben ben de yoruldum ya. Oğlum sana para kilitlenecek ama.
Salak ya. Buradaki şey e, bir işaret var ya, Alman bayrağı, ama bunu görünce aklıma şey geldi.
Aha Alman.
Star Wars'ta böyle e, şeyler vardı. Askerler vardı, sağında böyle renkler oluyordu. O aklıma geldi. Neyse işte sen anladın. Ya anlamadım, boşver. Şu an siz ekranda gördünüz.
Anlamadım.
Gördüler bak ekranda kardeşim. Bak hemen şunları.
E, tamam ben de görürüm ekranda. Ya chestlerimi toplamaz mısın?
Bug'a girdi ya sandık. Ee, dediğim gibi yani kanadı alabilirsiniz. İstediğiniz rengi falan yapabiliyorsunuz. Zaten onu gösterdim videonun başında.
Ben bloğum yok. İnsan blok bırakır. Terbiyesiz.
Yine öldüm kardeşim ama kusura bakma, bir el daha gireceğim şöyle.
<laughs>
Hani ben öldüm, hani videodayım ya, bana acı.
Aa çok iyi çok iyi çok iyi.
Oğlum bunun skin'i ne lan? Bu skin ne?
<laughs>
Videodayım lan. Arkadaşlar Çeki'nin tipine bakın. Şu, şu, şu tipe bak, şu tipe.
Bu ne oğlum?
Şu ya tipe bak ya.
<laughs> Adam dinozor olmuş lan.
Videoya selam söyle bakalım. Evet, buradan da Çeki'yi de gördük arkadaşlar. Ee, ama o tip ne ya? Baya şey. Lan YouTuber takımda böyle özellik mi var? Oğlum bana H D skin yap lan.
Aa.
Lan H D skin istiyorum falan. Ee, inşallah bizi alacağız arkadaşlar. Şu on bin alalım. Ee, aman aman on bin abone şarkını söyle. Bir şey söyle işte.
E, bu videodan sonra on bin abone oluyoruz değil mi?
Valla eğer yayına gelirseniz oluruz arkadaşlar.
<laughs> Tabii yayında abone kasıyoruz.
Değil mi kardeşim?
Bak bence ne yapmalıyız biliyor musun?
Çeki'yi öldürelim. Ya git ya, git ya.
Emredersiniz paşam.
<laughs>
<laughs> Paşa Hazretlerine.
Ç- Çeki'yi mi öldürdü?
Paşa Hazretlerine. Dur dur dur.
Çeki bana sövecek bu videodan sonra ama biliyorsun değil mi?
Bana söyleyecek bence.
<laughs> Çeki kanka kusura bakma bu. Hep bu ben öldürme dedim, gördüm videoda her şey kanıtı var.
Bak Barış'ın abinin olayına dönecek şimdi bu.
<laughs> Ee, bir dakika şunları arkalayacağım. Bir arkalamam var. Benim bir arkalamam var da.
Ya sen kimi arkalıyorsun oğlum? Millet seni arkalıyor. Senin haberin yok. Ha sen, sen... Bak bak arkalama dedim böyle. Aa adama boost attım.
Kardeşim arka...
Adam uçtu lan.
Bir dakika bir dakika hemen şunu bastım. Başka adam var mı? Başka adam göster bana. Ee, böyleydi yani.
Başka adam hemen hemen göstereyim. Arkamızda var.
Ee, bu videoyu da uzun tutmayacağım. Bu parttan sonra da videoyu da kapatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi hani çok yoruldum. Gerçekten yayınlar yoruyor.
Kapatacağım mı?
Yarın güzel bir sunucuya gireceğiz ve orada hepinizle birlikte oynayacağız böyle.
Oha.
Aklımda çok güzel planlarım var yarınki yayın için.
Orçun bunlar bizi keser mi?
Helal. Aynı öğrettiğim gibi. Bak Çeki'ye bak Çeki'ye. Kimi izliyor Çeki?
Beni mi izliyor? Ha yok, onun arkadaşıyla V S atıyorum şu an.
Ki Öldür öldür arkadaşını bak. Çeki'nin arkadaşını öldür.
Kapattın mı videoyu?
Ha öldün mü? Aa yok arkadaşlar kapatmadım.
Yok kapat şey yok lan, ölmedim.
Aha, aha, ölmedin mi? Tamam ben de Çeki ile konuşuyordum. Dur seni izleyeyim hemen şöyle.
Ah. Ha. Beni izlesin oğlum, bak kalbimi kırıyorsun.
Ya Çeki de gitti arkadaşlar. Böyle işte biri olamaz.
Ananı.
Hadi alırsın kanka bunu al. Bak takım arkadaşı mı geldi? O takım arkadaşı geldi kanka gitme.
Hadi.
Gitme kaç.
Oha.
Kaç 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 takım arkadaşı geldi kanka geliyor bak.
Uzaya gönderdi lan adam beni. Adama ne oluyor?
İkisi birlikte rush. Kanka adam öldü takım arkadaşı.
O şizofren kanka.
Ha, çok ayıp oldu ama çocuğa niye böyle şeyler diyorsun? E, neyse bir videonun daha sonra gelelim. Video çok kısa oldu. Dediğim gibi sizlerden çok özür diliyorum. Aslında kısa olmadı. Bize kısa gibi geliyor ama büyük bir ihtimal şöyle bir on dakika falan olmuştur.
Videoyu gerçekten Skyblock'ta mı bitiriyorsun?
E, kardeşim kasıyor. Ana lobide çok hastayım. Skyblock'a giriyorum. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve
Bye bye.